Kıymalı cevizli tepsi böreği yapıyoruz. Tepsiye hemen böyle iki dakikada yufkaları sereceğiz ve böreğimiz hazır olacak. bir kilogram yufka, üç yüz gram kıyma, bir buçuk su bardağı dövülmüş ceviz, iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı yoğurt, iki adet yumurta ve bir su bardağı da eritilmiş tereyağı kullanacağız efendim. Şimdi tereyağını erittik. Sütle beraber birazcık karıştırıp daha sonrasında da içerisine bir tane yumurtayı ekleyeceğim. Yumurtayı hemen neden tereyağını eklemiyorsun Gülenay derseniz pişmesin diye tabii ki de başka bir nedeni yok bunun. Sıcak tereyağına yumurtayı atarsanız pişer otomatik olarak. Şimdi bir tane yufkamı aldım. Serelim ve güzel güzel ıslatmaya başlayalım. Bir de hayvanları çok seviyormuşuz.
Evet.
Süper.
İki tane çocuğum var.
Ay ne kadar güzel.
Bir kızım, bir oğlum var. Maya ve Marco.
Süper.
Onun dışında elimden geldiği kadar dışarıdaki çocuklara yardımcı olmaya çalışıyorum.
Çocuklara da değil mi? Evet. Benim de o e, oğlumun dışında bir evladım daha var. Adı Robin.
Ya, değil mi?
Gerçekten göz bebeğimiz. Ee, hani ben bunu söylüyorum ve hiç de çekinmeden de söylüyorum. Çok seviyorum. Ve hani evde gerçekten baktığınız, o bebekken aldığınız işte kedileriniz, köpekleriniz ne olursa olsun kendi çocuğunuz gibi oluyor. Hiçbir farkı olmuyor.
Evet, aynen öyle.
Yani aynı panikliği yaşayabiliyorum.
Evet,
Hastalanıyor, aynı panikliği yaşıyorsunuz. Apar topar nasıl, hani ben Yiğit'i nasıl doktora götürüyorsam bir anneyim. Aynı zamanda da hani e, aynı şekilde Robin'in içinde koşturabiliyorum. O yüzden çok iyi anlıyorum.
aynen.
E, bir de bahçeli bir evdeyim. Bahçede de var böyle çocukların, böyle onların çocukları oluyor.
Ya, çok güzel.
Bir mutlu oluyoruz biz. O yüzden e, süpermiş bu da. Gerçekten hayvanlarla böyle e, ilişkileri iyi olan, gerçekten seven insanlardan hiç korkmayacaksınız.
Hı hı.
Ben öyle diyorum.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum gerçekten.
E, bunu da açıkça söylüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Vallahi. Şöyle ikiye bölüyorum bundan sonraki yufkaları ve ıslatmaya devam ediyorum. Ne kadar çok ıslatırsanız o kadar pamuk gibi güzel börek yersiniz efendim. Kuru kuru börek çok sevmiyorum ben. Bunu da koyduktan sonra iç harcını yerleştirmeye başlayacağım.
Üç kat mı olacak yani ilk?
Evet.
Tamam.
Üç kat olacak. Arasına da makarnayı koyuyoruz, fırına veriyoruz.
Oo, süper. <laughs>
<laughs> Kıymalı makarna koyuyoruz arasına.
Ben getireyim oradan.
Sonra <laughs> fırına doğru ilerleyecek.
<laughs>
Evet. Ee, normalde her zaman söylüyorum, yeniden de iletmek istiyorum börek yaparken. Eğer ki vaktiniz varsa en azından iki üç saat dolapta bekletirseniz e, gerçekten çok çok daha güzel böreklere sahip olursunuz. Bu döktüğümüz tüm harcı çekmiş oluyor çünkü. Ve e, gerçekten böyle o su böreği kıvamında börekler elde edebileceksiniz.
Şimdi efendim bir daha bir ellerimi yıkayıp geleceğim.
Her şeyi söyleyip gidiyor.
Efendim?
Her şeyi söyleyip gidiyor.
Evet. Söyleyeyim ki sonra diyorlar ki abi de konuşsaydın, söyleseydin. Bilekliklerimden kurtuluyorum. İlk başlarda e, konuşmayı unutuyordum.
Çok normal.
Çünkü çalışırken konuşmuyoruz biz aslında mutfak insanları, şefler.
<laughs> Tabii haliyle.
<laughs> Yani hiç konuşmuyoruz, böyle tık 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 yapayım, evet.
Niye anlatasın ki yaptığı işi? <laughs>
<laughs> Tık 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 yapıp gidiyordum. Şimdi artık böyle şey durumuna geldim. Efendim. Şimdi güzelce her tarafına kıymayı yayıyorum. Şöyle. Ne oluyor?
Yine mi?
Ay. Siz göremiyorsunuz ama kamera arkasında yine konuklarımız var.
Gerçekten kurtulamıyorum.
Yok, olmuyor, olmuyor. Hep her cuma yaşıyorum ben de bunu.
Nereye gitsem peşimdeler.
Her cuma yaşıyorum. Vallahi.
Ay!
Yok. Yok, her cuma, her cuma böyle burası.
Çok seviyorum, çok. <laughs>
Kaçış yok.
Size de mi? Hmm, ben de kendimi özel zannetmiştim.
Bizde de öyle.
<laughs>
Bunlar böyle. Bunlar her yerdeler.
Evet, onlar her yerdeler. <laughs>
Her yerde varlar. Şimdi efendim. Bunu bitirdik. Ne yapacağız? Şimdi birazcık tuz. Biraz karabiberle beraber şenlendireceğim. Ve cevizini ekleyeceğim. Şöyle alalım. Dairemizde alalım. Tuzluyorum. Bari buradan ses çıkartayım. Efendim, ses güzel. Her zaman. Biraz karabiber. Umarım hapşırmayız. Ve şimdi ceviz kısmı.
Hmm.
Cevizle kıymanın buluşmasını gerçekten e, çok yakıştırıyorum ben ikisini birbirine. Ceviz, kıyma, içli köfteden ya da böyle ceviz peynir, ceviz ıspanak peynirli börekler mesela, üçü de çok güzel oluyor.
İçli köfteden de hatırlayacağımız üzere. Ha. Ama böyle sayarsan aklıma düşer, yapmak zorunda kalırsın.
İşte yap, o sıkıntı değil, yaparım, yiyeceksen ama.
Ispanaklı cevizli.
Yani <laughs> o sıkıntı değil ama yaptığım yenmezse işte ben de o zaman gerilebiliyorum.
<laughs> Hmm.
Madem yaptırdın, yiyeceksin.
Ama yani bir tepsi... Tamam.
O kadar yani, yapacak bir şey yok.
<laughs> Tamam, problem yok gerisi.
Yani madem öyle, bizde de böyle.
Hmm.
Yani
Tamam.
evet. Bol cevizimizi döktük.